Rüyada Suretil Abese görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Abese görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Abese görmek. Suretil Abese, rüyada Abese suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, çok sadaka ve zekat vermeye ve doğu taratma yolculuğa işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.